Ordu Tabipler Odası Başkanlığı, Ordu Eğitim Araştırma Hastanesi önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. Yapılan açıklamada hekimlerin zorlu şartlar içinde görev yaptığı ve özlük hakları ücret konularında sıkıntı yaşadıkları vurgulandı. Sorunların çözümü için yetkililere çağrıda bulunuldu.
Hekimler olarak bizler insanca yaşayabileceğimiz ve emekli olduğumuzda kimseye muhtaç olmayacağımız, bu durumda birçok meslek grubu ile eşit maaş alabileceğimiz yedi bin iki yüz ek gösterge ve pandemide çalışılan her yıl için yüz yirmi gün yıpranma payı istiyoruz. Hekimlerin alacakları ücretin performans sistemine mahkum edilmesi kabul edilemez. Hekimin tahsiline ve gayretine yaraşır, emekliliğine de yansıyacak bir maaş düzenlenmesinin getirilmesini ve performans sisteminin kaldırılmasını istiyoruz. Hekimlerin çalışma koşullarının mutlaka iyileştirilmesini, çalışma sürelerinin azaltılarak daha verimli hale getirilmelerinin sağlanmasını istiyoruz. Malpraktis suçlamaları ile hekimlerin mahkeme kapılarında mesleklerini yapamaz hale gelmeleri, kendilerine mahkemelerce verilen maddi tazminat cezaları yüzünden mesleğe ilk adım attığı gün kadar, hatta daha da kötü ekonomik yoksulluğa mahkum edilmeleri maalesef çok üzücüdür. Hekimin icra ettiği mesleğin riskleri maaşlarının yüzlerce katını bulmaktadır. Malpraktis tazminatlarına karşı hekimi güvence altına alan gerçekçi sigorta sisteminin tesisinin ivedilikle sağlanarak hekimin mesleğini icra etmesini engelleyen malpraktis baskısının hekimin üzerinden ivedilikle kaldırılmasını istiyoruz. Hekimler ayrılmaz bir bütünün birbirlerini tamamlayan parçalarıdır. Hekimlere verilen hakların ve iyileştirmelerin tüm hekimlere ayırt etmeksizin verilmesini istiyoruz. En etkin şekilde yeni bir sağlıkta şiddet yasasının çıkarılmasını ve sağlıkta şiddet uygulayanların da yargı mensuplarına yapılmış gibi cezalandırılmalarını istiyoruz.